Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız ve sevgilisi başarılı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni aşk dolu bir paylaşımıyla geldim. İkilinin bu yaz geçirdikleri en güzel tatil görüntülerinin en muhteşem paylaşımlarını ve en yeni haberlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ortaya Karışık kanalı olarak Özberk çiftinden yeni kareler, yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.